HPV viral bir hastalık. HPV human papilloma virüsüne bağlı oluşan bir hastalık. Bu %99.9 cinsel temasla bulaşır. Halk arasında hep işte ortak kullanım alanlarından bulaş şeklinde bir inanış var ama bu gerçeği yansıtmıyor. Çoğu zaman bu cinsel temasla bulaşır. Bu virüsün yaklaşık 400'den fazla çeşidi var. Bazıları yüksek riskli, bazıları düşük riskli olarak kabul ediliyor. Bu virüslerin erkeklerde siğil oluşturma dışında başka bir zararı yok. Ancak yüksek riskli olarak kabul edilen türleri kadınlarda rahim ağzı kanserine neden olabiliyor. Virüsle karşılaşmadan yapılacak bir aşılama enfeksiyondan korur. Ancak virüs bulaştıktan sonra aşılama sadece immün sistemi uyararak belki bir miktar siğillerin çıkmasını geciktirebilir. Ancak tamamen hastalığı yok etmez. Bu yüzden aşılama çok önemli. Ancak siğil yapısı gözüktükten sonra maalesef bunları temizlemek gerekiyor. İşte yakma, dondurma, plazma gibi çeşitli yöntemlerle bunları yok etmek mümkün. Jilet, dökücü krem ve ağda gibi dokuyu travmatize edecek yöntemlerden kaçınmak ve makineye tıraş olmak çok önemli.